Peki hocam, manuel terapi kütletmek demek mi?
Evet, aslında burada bir yanlış anlaşılma var. Çünkü e, manuel terapi anlatılırken, şu an özellikle sosyal medyada çok fazla videolar dolaşıyor. Hasta bir ses geldiğinde mutlu oluyor ve bu mutluluğun e, hastanın tedavi ettiğine inanıyor ve bunun manuel terapi olduğuna inanıyor. Kütletmeye biz tıbbi açıdan, manuel terapi açısından manipülasyon diyoruz. Yani manipülasyon demiş olduğumuz teknik, az önce demiş olduğum gibi fiziksel değerlendirmeyi yaptık. Örneğin işte e, nedir? Boyunda veya belde bir lokalize bir kısıtlılık gördük. Biz bu kısıtlılığı açmaya yönelik, o da manuel terapinin içerisinde manipülasyon kısmı belki yüzde on, yüzde yirmilik bir kısmı içerir. O yüzde on, yüzde yirmilik kısmı içerisinde gerek, gerekli görmüşsek, o kısma lokalize bir şekilde belli bir tork, belli bir açı ve manevrayla ani bir kuvvet vererek o bölgedeki omurganın açılmasını ve o sırada da bir ses gelmesini sağlıyoruz. Aslında o sesin gelip gelmemesinden ziyade o bölgenin açılması bizim için önemli.
Evet.
Ama ses gelince tabii hastada bir rahatlama oluyor.
Rahatladım diyor.
<laughs> O kütürdemeyi alınca hasta rahatlıyor.
Evet.
Fakat bunu dediğim gibi çokça yanlış anlaşılmalar var yani çokça yanlış anlıyorlar ve hasta bunu o kütletme olmadığı zaman iyileşmeyeceğini veya o kütlediği zaman işte az sonra belki onu da anlatırız zamanımız olursa fıtıkla ilgili mesela benim fıtığım var işte orayı ben kütlettim yerine geldi sanıyor. Manuel terapinin kütletmekten ziyade yüzde seksen doksanlık kısmı mobilize etmektir. İşte biz o yumuşak dokuyu açarız, spazmını çözeriz, omurgayı yeniden hareketlendiririz, çok küçük eklem hareketleri yaparız. Ee, oldukça etkili bir metot ama dediğim gibi e, kütletmek bunun sadece yüzde on yirmilik bir kısmı. Sadece kütletmek dersek haksızlık yapmış oluruz.
Peki.